Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir oyundayız arkadaşlar. Pembe canavardan kaçacağız.
Nasıl bir pembe canavar kanka bu? Bildiğimiz sıradan pembe canavar mı? Yoksa bilmediğimiz sıradan pembe canavar mı? Bildiğimiz pembe canavar diyorsan kanka kisimisi. Ama bilmediğimizse tanımıyorum.
Bu başka bir pembe canavar kanka, bu bebekleri kaçırıyor.
Aa.
Küçük bebekleri kaçırıyor.
Hayda.
Kreşe gelmiştik. Niye böyle oldu ki şimdi ya? Bu yaratık da nereden çıktı?
Ya kreşte birden böyle bir pembe canavar çıktı ortaya Kübra. Hepimizi kaçırabilir, yutabilir, yiyebilir, bilmiyorum.
Eyvah.
Ondan kaçmamız lazım bir an önce buradan.
Bir bakıp konuşalım gel istersen. Aha.
Baksana nasıl konuşacağım, böyle biraz şey duruyor. Aslında tatlı görünüyor değil mi?
Evet.
Gel pisi pisi. Gel pisi pisi. Gel sana mama vereyim gel. Gelmiyor kanka bu.
Hiç tepki vermiyor kanka, ben korktum bundan.
Yok ya. Belki de bizim gitmemizi istiyordur yanına.
Ha, gidelim mi?
Yok ya.
Bence gidelim pratik, gel gidelim. Hankana gidelim yanına. Bakalım belki bize oyuncak verir ya.
İyi peki.
Hadi gidelim yanına.
Hadi gidelim.
İyi gidelim. Şuradan gideceğiz galiba.
Hı hı.
Evet evet. Burada bir tünelimiz var.
Gördünüz mü? Bak buraya resmini bile yapmış kanka.
Aa.
Aa.
Bak pratik seni de yapmış lan yan tarafa. Bak kelsin.
Bu ben miyim? Doğru, mavi değil mi kanka? <laughs>
Ama üzüşmüş.
Evet abi.
Baksana diyor ki eğer diyor çocuklara dokunursa diyor üzülüyor çocuklar.
Aa.
He. Yok kanka, ben korkuyorum. Gidelim buradan. Hadi gidelim.
Gel abi gel.
Bu bizi kesin yer. Şuraya bak.
Ana.
Bunlar hep bizim okulun lağımı, kreşin lağımı. Hepsini Hakan kakaladı.
Buradaki butona basıyor muyuz kanka?
Ne?
Yok yok, o bir sonrakine atlamak için.
Yok kanka yok.
He.
Gel kanka gel. Boş ver sen onu ya. Sen takılma.
Geliyorum kanka.
Hop.
E, burası çok kolaymış. Biz kaçarız buradan.
Kaçarız kaçarız.
Kaçarsın abi. Sakin sakin gel. Ana.
Oha.
Bu ne oğlum? Nasıl bir lağım burası ya? Leş gibi kokuyor yemin ediyorum.
Tam bin yıldır kakalamışlar ve birikmiş asit olmuş sonradan.
Pis kokuyor kanka, pis.
<chuckles>
Belki canavar kaka yaptı buraya. Nereden biliyoruz ki?
Kanka bence yapmış olabilir yani. Ama pembe renk olurdu kanka canavar yapsa.
Aa, o da doğru.
E, ama biz pem biz de mesela kahverengi yapıyoruz ama kahverengi.
<laughs> O ama olmaz ki kanka.
<chuckles>
Renge göre mi bu kaka?
<chuckles> Çok iğrenç bir espri yaptım, şu an kusacağım. <chuckles>
<laughs> Bence olmaz.
Kübra sana cevap vermiyorum, fark etmişsindir zaten.
<chuckles> Evet.
Bu olmaz bence arkadaşlar.
Aa pratik.
Efendim kankacığım.
Kanka bak borular ne kadar güzel görüyor musun? Bunları benim babam döşedi buraya kanka.
Evet. Sanat eseri kanka, görüyorum.
Sana dedim ki tut şunun ucunu düşelim abi.
Abi demedi oğlum dedi. Babam yaptı diyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar şuradan geçiyoruz. Çok güzel bir hızlı bir geçiş. Pratikçim gel canım.
Geldim.
Aha al sana pervane.
Aa! Per- pervane nereye götürecek bizi?
Aa, al,
Bakalım.
al sana bir kaya. Nereye dayarsan da gel kanka gidelim. Aa!
Uçacağız mı?
Uçuyoruz da abi. Kafaya lazer giriyor.
Allah! Dikkat etmem lazım. Aman aman aman. Yakacak beni. Ha? Atlattım kanka, geldim.
Vay be süpersin.
Kanka.
Tekte geçti pratik.
Evet.
Heh süper.
Ee, hala bitmedi kanalizasyon. Hih.
Kanka şuradaki düğmeleri çalıştıracağız abi.
Aa, iki tane buton var. Onlara devreye alacağız.
Aynen abi.
Ben gideyim alayım kanka. Evet, bir butona bastık.
Çok güzel. Evet çok başarılıyız. Tebrik ediyorum arkadaşlar hepinizi.
Ay düştüm ben ya.
Süper çalışıyoruz. <laughs> Tamamdır, bunu da hallettim.
Geri dönmek problem kanka.
Hop. Gelin kanka gelin. Canavar gelmeden hemen kaçalım buradan.
Geldik hop.
Hop.
Kanka bak şurada bir tane daha bak kayıt nokta. Aha bu ne?
Ne o?
Kanka bak bebekler kötü yazıyor. Aa bebekler adamı yiyor kanka.
Aa. Nasıl ya?
Her neyse bir şey olmaz ya.
Bu kreşteki bebekler dellenmiş.
Komple aile aile kaçıyor galiba kanka. Ailenin çocuklarını kaçırıyor beraber.
Yok.
Kanka aşağı gelin aşağı gelin. Bak.
Ne oldu?
Aha burada canavar.
Aa gelmişiz bak pratik buradaydık biz buraya geldik.
Ha, oradan bakmıştık. Dokunabiliyor muyum? E bir şey yapmıyor.
Evet.
Kanka bu pembe panter galiba ya.
Kanka bence bu zararsız. Şuna baksana, hiçbir şey yapmıyor. Çok sevimli.
Pratik arkadan fermuarını açsana bakalım ne çıkacak.
Bakayım.
Baksana. <chuckles>
Açılmıyor. Bu bir, bir bez bebek gibi bir şey. İlginç.
Evet. Şapşal pembe oyuncak.
Peluş bebek kanka.
Hı hı. Bu bir şey yapmıyor kanka ya. Beni korkuttun boşu boşuna. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kanka bence gidelim boş ver ya. Ben de korkmuştum başta da.
Evet.
Şu an gördüğüm kadarıyla şapşal bir şey kanka bu.
Bence burada çocukları korkutmak için koymuşlar bunu. Aa, bebekler var burada.
Evet.
Onu. Kanka
Ay ne tatlı
Bunlar.
arkanıza bakın.
bebekçik.
Aa!
Aa! Aa bebekler bırakın.
Kanka.
Aa, kanka bebekler tutuyor.
Bebek yapıştı bana, bırakmıyor.
Abi o zaman o bebek senin kanka.
Kaçamıyorum. Hah, biri kaçtı. Bu bebekler canavar olmuş.
Pratik böyle büyük şeylerin nesnelerin arkasından geç ki oraya takılsın yaratık.
Hayda.
Oha, geliyor, canavar da geliyor.
Kaç eyvah.
Aa, buradan aşağı mı atlayacağız?
Evet evet al düştüm.
Allah, gidiyorum.
Oh.
Ah, nereye düştük?
Kanka kurtardın mı paçayı?
Kurtardım kanka, kurtardım. Son anda.
Oh.
Gördün mü kanka, saldırıya geçtiler.
Haydi Hakan al.
Abi sorma ya. Şu bebeklerden var ya, gına geldi.
Buradaki bu boruları mı alıyoruz kanka? Bu borularla ne yapacağız? Karşıya mı geçeceğiz?
Karşıya geçeceksin kanka. Boruyu döşeyeceksin karşıya.
Aa,
Hmm.
işimiz çok zor. Giderek zorlaşıyor.
Kanka tek bir boru yeter.
Aldım bir boru kanka. Geçiyorum. Şu ana kadar kolay gidiyor.
Evet kanka çok başarılı. Ben de geçeyim kanka senin borundan. Heh, şuraya geçelim.
Heh. Evet.
Gel kanka böyle.
Geldim.
Bitti.
Hiçbir şey yok. Çok basit.
Bu, bu boruyu alsak mı bir işe yarar mı ya?
Bilmiyorum ki kanka.
Dursun bence ya.
Ben aldım kanka, bir işe yarar ya bu boru.
Ben de aldım ya. Allah, çark var kanka. Hii.
Anam!
Ben bu boruyla nasıl geçeceğim oradan?
Kanka dikkat et şu şey kanka top.
Gidiyor mu bilmiyorum. Aha, paramparçayım.
Abi o top çok fena bir şey ya o top.
Topuz topuz o.
Evet, bekleyeceğim o
Topuz mu?
Evet.
topuzun geçmesini. Heh, geçtim. Oha. İşte burada boru lazım. Karşıya atlayabiliyor muyum buradan acaba?
Yetmez abi. Yandan gel. Kanka gidince koşarsın abi, helal. Çok iyi çok iyi çok iyi. Adamsın lan pıra.
Oo. Geçtik kanka.
Süper.
Abi bekleye bekleye koşun arkadaşlar.
Burası biraz zor görünüyor kanka.
Yaparsınız arkadaşlar, güveniyorum size.
Yaparız değil mi kanka? Yaparız ya. Niye yapamayalım? Heh. Heh. Geldim kanka.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ha? Oha! Burada daha büyüğü varmış. <laughs>
Aa!
Oy Hakan abi bile öldü ya.
Geçiyorum. He.
Oh ben geberdim pratik, sen devam et.
Tamam. Ben yandan bakıyorum arkadaşlar. Yandan bakınca daha kolay oluyor. Evet. Son bir tane kaldı.
Aynen ya, daha kolaymış.
Geçeceğim. Evet. Geçtik buraya da. Ahmet neredesin? Çukura mı düştünüz?
Abi. Evet abi.
Aha. Lazerleri koymuşlar buraya.
Hop. Şuradan şöyle bir bakalım. Hoppa.
Bir, iki, o.
Kanka nazar mı değdi sana?
Bir, iki derken öldük kanka.
Çok iyi bakıyoruz. Geçtik. Atlattık burayı da.
Helal be. Pratik çok az kaldı gibi. O ne lan?
Burası çok şey garip kanka.
Abi burada çocuklara dikkat et pratik.
Aha! Bebekler ve canavar burada kanka.
Bebeklere dikkat et.
Yakaladılar beni. Oo!
Kanka zıpla sürekli zıpla pra.
Zıplıyorum.
Pratik. Pembe pembe oyuncağı yere düşürmen gerekiyor. Seni gördüğünde böyle önce durup sonra sana doğru koşuyor ve yere atlıyor.
Oh! Oh, oh, beni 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 çukura attılar.
Orada bekle.
<laughs> Gidiyordum az kaldı. Gittim zaten. Hop! Attım canavarı, gitti kanka.
Kanka gel gel.
Süpersin.
Bebekler saldırıyor şu anda bana.
Yol açıldı bura, yol açıldı.
Bir şey olmaz, saldırsınlar.
Önemli değil kanka, bir şey olmaz onlardan. Yaratık gittiyse.
Yapışsınlar sana bak, çok tatlı duruyor.
<laughs> Aa, bunları da alıp götürelim mi?
Götür götür.
Alalım ya, gel pratik al al. Yapıştır hepsini.
<laughs> Yok yok istemem. Saldırıyor bunlar ya. Kanka herhalde buradan kaçıyoruz.
Gidiyoruz abi, gidiyoruz. Kurtuluyoruz buradan.
Yes be.
Bir daha bu kreşe gelmem. <laughs> Pembe canavar.
Ben de gelmem abi.
Anam işin rengi değişti.
Oha.
Yer altına indik arkadaşlar.
Ne oluyor kanka?
Ne oluyor abi?
Ee, kaçamadık mı?
Ha, aa.
Hii.
Kanka burası son yer galiba.
Burası çok kötü. Oh geldim. Buradan sonra nereye gidiyoruz? Karşı tarafa mı?
Buraya buraya. Hop.
Sola kanka.
Anladım.
Oo, bayağı bir checkpoint yok be.
Hakikaten. Aha gittim.
Ah düştüm.
Olamaz.
Hayır, en baştan bir de ya.
<laughs>
Yaparsın pura, yaparsın.
Yapmak zorundayız kanka. Canavar yoksa bizi yakalar.
Yapacaksın kanka, sıkıntı etme.
Ya üf, niye düştüm?
Şurası çok kötüymüş. Burası beni yanılttı. Heh, atladım.
Bayağı zorlu bir parkurdu arkadaşlar.
Daha yeni başlıyor pratikçim.
Ne? Sakın şaka yapıyorsun, şaka yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Yok yok, burası, burası bir tek zor biraz ama burası da o kadar zor değil. Şu topçuklara dikkat edersek geçeriz.
Evet. Topçuk dediğin tokmak bunlar, <laughs> kafamıza inecek.
Evet.
Nereden geliyor bunlar böyle? Yukarıdan bir sağ bir sol. Oh be, burayı atlattık arkadaşlar. Zordu gerçi.
Evet ama başardık be. Var ya, helal olsun bize. Hakan Ağacığım seni bekliyoruz. Gel buraya, over here.
Gelirim canım, ayıpsınız. Ops.
Bak bak. Bak pratik Hakan Ağa geliyor. Bak bak bak.
Bakayım.
Bakalım ölecek mi?
Kanka başarabilirsin.
Vay.
Biz beleşten geçtik ama sen
Vay, çılgın Han Kanal.
Yok.
zorlukları başarıyorsun biliyorum.
Yok be kanka, estağfurullah. Hop.
Vay be.
Oo, şuraya bak bak bak.
Çılgın Han Kanal. Woohoo.
Kahraman adam ya.
Uhu.
Bravo.
Teşekkürler arkadaşlar. Buyurun. Anam delük yine pratik. Bu delükten girmek istemiyorum.
Aha, başka bir yere gidiyoruz. Aa, nereye düştük?
Anam ne oldu? Aa, kaçın lan, kaçın.
Pratik, kötü bir haberim var. Arkamızda kim var bilsen.
Ay, delirmiş geliyor.
Abi.
Arkadaşlar sarı no- beyaz noktalara basarsanız kaçabiliyorsunuz. Diğer yerlere basınca ölüyorsunuz. Haberiniz olsun.
Aa, biz bundan kurtulmuştuk. Gene nereden çıktı?
Hiçbir fikrim yok pra.
Hızlı koşma da mı yok kanka?
Yok kanka.
Aha, kaçıyorum.
Kanka varillere tuttur.
Kaçıyorum.
Ha adam.
Oh.
Yes, süpersin. Hop hadi gidelim.
Oh. Pis canavar seni. Kötü canavar.
Aha.
Aa, dışarıda bir şeyler patlıyor. Hadi gidelim.
Öldürür mü beni bu gene? <laughs>
Yakalarsa yap öldürür.
Gel kanka gel.
<laughs>
Gidelim gidelim. Hiç şakası yok. Oh be. Kaçtık sanıyorum.
Kaçtık.
Oha! Havai fişekler patlıyor kanka, ne oluyor?
Kanka bak senin heykelini yapmışlar.
Aa! Evet. Başarmışız. Harikaydı, harika. Güzel, eğlenceli bir oyundu arkadaşlar gerçekten.
Gel gel pratik, bir şey göstereceğim sana.
Ne göstereceğiniz?
Gel buraya buraya.
Geldim.
Bak burada senin bebeklerin var. Bunların hepsi senin için kaçtı. Sen kurtuldun.
<laughs> Onları da kurtarmışız.
Evet bak yapışıyor üstümüze. <laughs>
Gelin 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 gelin. Oo, çok güzelmiş. Bir sürü bebeğimiz oldu arkadaşlar. O pembe canavardan bütün bebekleri kurtardık.
Kanka bence de kurtardık ve hepsi birbirinden tatlı, şu suratlara bak ya.
<laughs> Güzeldi. Arkadaşlar Roblox'ta güzel, eğlenceli bir obideydik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bırakın bacaklarımı.
Hoşçakalın.